Merhaba arkadaşlar, oyuncularla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet, şöyle karakterlerimi göstereyim. 45 tane var. Neyse hiç uzatmayacağım. Maça başlayalım. Arkadaşlar bir sürü görev yapacağız. Ama benim görevim yok. Bir tane şu an bir el oynayacağım. Sonra görevleri yapmaya başlayacağım. Başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi şuradan ben kendi yükümü alayım. Herkes kendi yükünü. Ben de iki tane yük almışlar. Ben şöyle yapacağız. Evet. Tamam. Şunu alalım. Şunu koyalım şuraya. Geldi. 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 Şunu öldürelim. Çok güzel bir şey. Ölecek ki orada. Oğlum sen burada öleceksin. Sen burada ölmeyeceksin. Sen burada ölmeyeceksin mi? Ölmedi. Allah ölüyordum. Vallahi ölüyordum. Allah Allah. Oğlum ben niye buraya gittim şimdi? Şimdi buradan bir tane atalım şuraya. Uy çok güzel çok güzel çok güzel. Tamam tamam tamam, çok güzel abi, çok güzel. Abi çok güzel gidiyoruz. Çok çok güzel. Şurada değil. Fırlattık. Orada değilmiş, burada. Oğlum ben niye korkuyorum ki? Benim bir sürü yüküm var. Ben niye korkuyorum? Benim bir sürü yüküm var. Yes. Evet bitti. Şimdi bir yer size şey göstereceğim. Bir yer görevlerimizi yapacağız. Biraz kasacak arkadaşlar. Çünkü eski telefonla oynuyorum. Yani biraz kasabilir. Heh. Şimdi şu var. Şununla başlamayalım. Bununla başlayalım. Nerede o? Bir dakika, nerede o? Nerede? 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 Arkadaşlar gören var mı? Nerede? Arkadaşlar gören var mı? Ben görmüyorum da. Durun bir dakika. Bulacağım şimdi. Heh. Sonunda. Seni arıyorum lan, neredesin? Tamam. Tamam şimdi şey girelim. Bir çift girelim. Bu arada arkadaşlar oyuna girene kadar siz de abone, like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi bakalım. <clears throat> Arkadaşlar yorumları tek tek bakacağım. En güzel yorum yapanı sabitleyeceğim, tamam mı? Hadi. Başlayalım bakalım. Oğlum başlamışız lan.
Oğlum hepsini almış lan hayvan. Oha bize de bırak oğlum. Heh. Lanın. Ebenin amam. Arkadaşlar inşallah devre dışı kalmam. Çünkü yorumlara bakacağım da. O yüzden devre dışı kalmam herhalde. Abi şuradan bir vur Allah'ını seviyorsan ya. Ne kadar cimri bu ya. Oğlum ananın la bize de bırakın ya. Vallahi bize de bırakın ya. Bak piçe bak bak. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Uy! Uy çok güzel oldu. Gelsin. Ha, nah uğraştın bana. Piç. Aldık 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 aldık. Ha şurada iki yük var, onu alalım. Ananın avradını bok yedik. Tam 9'luk var. Güzel. Tamam bunu alırım. Salak lan nereye vuruyor bu? Arkadaşlar biraz beklettim ama. Salak bu. Vallahi salak. Salak ya. Ne kadar salak da. Ananı hesaplaşma yaptım ha. Böldü ki. Ha hesaplaşma. Şimdi senin bir hesabını alalım bak. Bu beni çok kızdırıyor daha söyleyeyim. Orospu çocuğu ha öyle yersin işte. Orospu çocuğu. Orospu lan. Kardeşimi öldürme ağzını. Puh. Puh. Arkadaşlar başka bölümü görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi benim kanalımda kalın. Hadi görüşürüz.